Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk baş buradaki etkinlikleri alalım. Ee, aldık. Arkadaşlar bugün kupa açacağız. Kupa açılımı yapacağız. Görevlerimizi tamamlayacağız. Yani önceki bölümde de yani değişik şeyler yapmıştım. İşte arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Ben arkadaşlar e, videolarımı normalde benim sesim bu kadar kötü çıkabiliyor, evet. Ama normalde böyle bir sesim yok arkadaşlar. E, lütfen beni ezip geçmeyin. İyi bir kanal olamadığımı biliyorum. Ama lütfen yani benim de kanalıma abone olun. Ben sizleri çok seviyorum ve sizlere çok emek vermeye çalışıyorum. Derslerime odaklanmaya çalışıyorum. Video atamıyorum. O yüzden çok çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, hemen silelim. Şimdi hemen görev yapalım arkadaşlar. Görev yapmaya başlayalım. Evet bakayım. Saat kaçmış arkadaşlar? Saat on yirmi iki. Ben saat birde okula gideceğim. Evet şimdi hadi savaş topunda başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz oyunları yazar mısınız? Ben onları oynayayım. Ee, Minecraft olsun, Roblox olsun, Barbie elbiseleri yapımı olsun. Ben hepsini yaparım arkadaşlar. Şu, yani videolarımı beğenin yeter benim için ya. Emek vermek, emek veriyorum ama işte sizin beğeninize karşı ya. Ben sizden haksızlık istemiyorum. Siz ne derseniz onu yaparım arkadaşlar. Evet şimdi burada bir tuzak kurulmuş, öldüm. Maalesef. Pam zaten çok iyi bir oyuncu olarak bir karakter değil. Onu söyleyeyim size. Ben sevmiyorum. Evet bunlar acayip gelmişler. Şöyle koyayım. Şuradan ateş ederek ben de şunu öldürmeye çalışıyorum. Tamam. Videoyu çok uzatmayacağım bu sefer. Böyle bir yine üç dört maç yapacağım. Ee, maalesef bu kadar sürem var. Ee, üç dört maçlık yapacağım işte. Dediğim gibi. Yani videolarım kısa sürüyor ama olsun arkadaşlar. Bugün yine bir tane daha video atacağım. Uzun zamandır video atmıyorum. Onun için video atacağım. Yani video atmaya devam ediyorum. Allah ben vurayım şuradan.
Evet hadi. Ya. Şurada tuzak var görüyorsunuz. Bize yaklaşamazlar. Max yazmış. Ay kıyamam Max yani. Ne? Eymen Kasırga. Eymen Kasırga. Vay adam. Hadi artık ya, ölmem lazım, ölmemem lazım. Ay, gale gora, gale gora. Evet arkadaşlar şu anda yaptım umarım. Yani çok iyi bir oynayış bence. Yapacağım şey kalmadı, buraya koydum yani. Buraya da inşallah. Şurada da tuzak var. Evet. Ya buralar kırılacak arkadaşlar. Ama daha iyi oldu. Herhalde. Arkadaşlar başlıyor şimdi. Tam maç başlıyor. Biz hemen böyle yerimizi koruyoruz arkadaşlar. Evet. Kalemize koyacağım. Arkadaşlar son anda kurtuldum dedim. Hemen hadi. Evet. Son anda arkadaşlarım gitmişti ama ben. Yani hayır. Ay, at, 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 at. Ya seni geber. Arkadaşlar son anda Eymen geldi. Hayır atmasınlar gol ya. Arkadaşlar gol attılar. Uf arkadaşlar. Pembe oynamayacağım. Hmm, bir sürü şey gelmiş. Neyse biz bunu alalım. Piper aldık arkadaşlar. Piper'la oyuna devam ediyoruz. Evet. üç maç yapacağız. Bu ikinci maçımız. Ben kaleye gideceğim. Evet. Şöyle ataklarımızı atalım. Evet. Beni gördü herhalde orada. O yüzden orada. Arkadaşlar beni vurdu. Evet. Hayır ya. İyi karttı.
Neyse, bu da iyi bir şey. Ay arkadaşlar bir de hasta. Niye? Balıkesir biraz bugün soğuk. Dün çok sıcaktı, böyle yanıyorduk. Hatta şort, herkes şort, kısa kollu atlet falan. <clears throat> Galiba hasta oldum. Leon gol attı. Ay. Kusura bakmayın ya. Arkadaşlar direkt kazandık biz. Evet otuz. Evet beş bin kupaya geliyoruz. Evet sonra altı bin kupada sekiz yüz olacağız. sekiz bin. Oo sonra ilerliyor. Kaç kupa? sekiz bin. yedi bin beş yüz, yedi bin burada. Ben buraya gidiyorum. Sonraki hedef mega kutu. Mega kutu için arkadaşlar biraz iyi bir şey alalım. Değil mi? Evet bakıyoruz. Savaş topu değil. Bu iyi. Evet bunu kazan alacağım. Hadi bakalım gazabımız mübarek olsun. Birkaç uygulamamı sildim. Videolarım daha uzun sürsün diye. Umarım sürer. Ne oluyor? Neredeyse üç yüz canım kaldı. Ben bunu... Bana gelmeyecek, bana gelmeyecek, gelmedi. Gelme, gelme, gelmedi. Allah bana atıyor. Bull'la savaşacağım. Ay. Hmm. dokuza on beş kaldık YouTuber. Bu da bu arkadaşımız da YouTuber'mış. Ben de YouTuber'ım. Ama öyle iyi bir YouTuber değil tabii. Evet, on beş on yedi. Bakalım kim kazanacak? Oğlum ya.
İki canım kalmıştı. Şimdi yeni doğdum. Ben de aldım abi. Ben de öldüm. otuz bir, otuz bire otuz bir hadi. Kazanıyoruz. Arkadaşlar adamın dibinde kaldık ya. Evet. Yay. sekiz kupa geldi. Evet. İyi. Ee, diğer maça gideceğiz. Neyse. Ya da girmeyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Çocuk kalın. Oyun oynayın. Hepinize bay bay.